Evet, devam edersek bu mikroglia destek hücreleri ne iş yapıyor onu bahsetmek istiyorum.
Bu tamamen bir sanki elektrik şebekesi gibi değil mi?
Aynen bir telefon ağı.
Evet.
Alzheimer hastalığında o yüz milyar hücrenin içinde bir protein var. Ee, günde de her gün kullandığımız proteinlerden birisi. İşte yaklaşık yüz yıl sonra bu proteinin Alzheimer'da sorumlu olduğunu bulmaya başladık. Bu proteini kodlayan genetik yapı bozulunca ve bu protein e, enzimlerle küçük parçalara ayrılıp hücrede içinde birikmeye başlayınca Alzheimer hastalığı başlıyor. Nedir bu protein? Amiloid beta kırk iki dediğimiz protein. Bu protein e, hücre membranı dediğimiz hücrenin zarındaki bir protein. Normalde kullandığımız protein. Fakat bu protein, burada durdurabilirsek, aşırı miktarda yapılmaya başlıyor. İşte bugün çözülemeyen sırlar burada. Neden bu protein aşırı üretilmeye başlıyor? Neden genetik şifresi bozuluyor bilmiyoruz. Ama bozulan genetik şifreleri noktalarını biliyoruz. İşte demin bahsettiğimiz e, genetik noktaları, kodlarını biliyoruz.
Hangi genlerde bozulduğunu.
Hangi genlerde, hangi kromozomlarda olduğunu biliyoruz. Ama ne noktada aşırı üretiliyor bilmiyoruz. Peki aşırı üretince <coughs> pardon ne oluyor ona bakalım. Aşırı üretince hücrenin içindeki adeta bu bir çöp tenekesine benzetebildiğimiz yapılar içinde bu protein birikiyor. Hücrenin çalışması zorlanmaya başlıyor ve hücre bunu artık kullanmayınca plak dediğimiz Alzheimer'ın tanımladığı o plak yapılarını oluşturuyor. Yavaş yavaş kızaran bölgede, bu beynin küçük bir bölgesinde plak birikimini gösteren bir video bu. Ve aynı zamanda durduralım. Hücrenin iskeletini yapan bir başka protein var. O protein de bozulmaya başlıyor. Hücrenin iskeleti bozulunca ne oluyor? Hücrenin yapısı bozuluyor ve yumaklaşıyor. Alzheimer'ın işte yüz yıl evvel ikinci tanımladığı şey buydu Alois Alzheimer'ın sinir yumakları. Kendi hastasında plakların ve yumakların çok sayıda arttığını gösterdi.
Şimdi pardon, burada lafınızı bir kısa keseceğim. İzleyicilerimiz için bir özetleyelim isterseniz. Yani sonuçta bir şebekemiz var. Elektrik şebekesine ya da telefon şebekesine benzeyen ve burada kullanılan bir madde var.
Var.
Bu madde çok yoğun miktarda üretilmeye başlıyor. Sebebini de bilmiyoruz niye olduğunu. Çok yoğun üretildikten sonra etrafta birikince önce bir iletişimi bozuyor burada.
Bozuyor.
Arkasından bir de o destek yapının, yani diyelim ki o tellerin, kabloların yapıldığı maddede de bir tuhaf üretim oluyor. Ve bu sefer tamamen şebeke olduğu gibi çökmeye başlıyor.
Bir çökmeye başlıyor.
Ama bu küçük bir bölgede başlıyor ve yavaş yavaş yayılmaya başlıyor.
Yavaş yayılıyor.